Peki yarım kalan her şey bir gün mutlaka tamamlanır mı yoksa bitmiş midir artık?
Ondan attım.
Yarım kalmak diye bir şey yok ya. Bittiği gün, noktalandığı gün artık o tamamlanmıştır bence yani. Yarım kalmışlık olmuyor yani hiçbir şey senaryoda. Yarım kalmıştı. Ee, aradan bilmem ne oldu. Bir daha döndük. Yarım kalmışı tamamlamazsın. Tekrar da geri döndüğün zaman bile. Artık yeni bir hikaye yazarsın yani. O hikaye yarım kalmadı. O hikaye o kadardı. Güzel dedim bak onu. Peki aşk gidene acımak mı, bu yükü taşımak mı, yarayı kaşımak mı? Sor iyisi çıkacak mı, içime akacak mı ve güneş açacak mı? Ee, dostum filozof gibi konuşmuşsun. Vallahi helal olsun. Aşk kaç beden giyer? Vallahi ben üç X large falan giyiyorum. <laughs> iki X large falan, üç X large. Oversize ise X large. Aşk hiç beden giymez. Aşk çırılçıplaktır amına koyayım. <laughs>
Aşk diye bir şey yok.
Çağrı hiç severek ayrıldım. Eski kız arkadaşımla sarılıp ağlayıp öyle ayrılmıştık. En kötü ayrılıklardan biri sanırım. Atlatamıyorsun çok uzun bir süre. Abi sen öyle düşündürüldün sadece. Severek ayrılmadınız. Bir taraf sevmediği için ayrıldınız. Bir taraf yeterli değildi, o yüzden bitti. Severek ayrılma diye bir şey yok. Ama sana buna ikna etti. Sarıldınız ve buna ikna oldun sen. Maalesef bu gerçek biraz sert ama.
Çok haklısın ya her seferinde.
Yani bu çağda severek ayrılma işi yok yani. Evet, geçmişte belki olabilir.
Ben bir davet.
Severek ayrıldık, ona yanıyorum. Unutma bu kokumu burcu burcu. Ben yatak döşek hasta yatıyorum.
Nick'in ne abi? Ekli değil herhalde.
Sen gelmeden olamam ki taburcu. Mesela bak yine filozof gibi. Güzel bir konuşmaydı.
Nick'im Yokan otuz bir. Y ile.